adımlar olarak görüyoruz. Bugünkü görüşmelerimizde de İstanbul sürecinin pragmatik ve sonuç odaklı bir anlayışla sürdürülmesi gereği üzerinde durduk. Her iki taraf için de savaşın yıpratıcı etkilerinin giderek derinleştiği bir dönemde İstanbul görüşmelerinin diplomatik çözüme yönelik çabalarda önemli bir merhale teşkil ettiğine inandığımızı belirttim. Özellikle enerji altyapılarına yönelik artan saldırılar ve yaşanan can kayıpları her iki taraf için telafisi güç yıkımları da beraberinde getiriyor. İstanbul sürecinin daha kapsamlı bir içerikle artık akut hal alan sorunları giderecek şekilde yeniden devreye girmesinin faydalı olacağı kanaatindeyiz. Bölgede akan kanın durmasını arzu eden tüm ortaklarımızdan da İstanbul sürecine yönelik yapıcı yaklaşım sergilemelerini bekliyoruz. Kıymetli basın mensupları, değerli dostum Zelenski ile bugün görüşmelerimizde İkili konuları da değerlendirdik. Stratejik ortağımız Ukrayna'nın toprak bütünlüğü, egemenliği ve bağımsızlığına olan bağlılığımızı bir kez daha teyit ettik. Bu minvalde Ukrayna ile aramızda müstesna bir tarih ve kültür bağı olan Kırım Tatarlarına desteğimizin süreceğini de belirtmek isterim. Savaşın tüm zorluklarına rağmen ikili ticaret hacmimizi 10 milyar dolara çıkarmayı hedefliyoruz. Bu güç koşullarda ülkeyi terk etmeyerek cesaretle çalışmalarına devam eden Türk müteşebbislerin desteğiyle yeniden imar konusunda Ukrayna'ya katkı sunmayı arzuluyoruz. Ancak evvela ateşkesi hızlandıracak, adil ve kalıcı barışın önünü açacak önerileri Türkiye olarak Rusya ile de ele alma konusunda her daim hazırız. Bu bağlamda müttefikimiz Amerika'nın da sürece dahilini önemsiyoruz. Bu düşüncelerle sözlerime son verirken savaşta hayatını kaybedenler için Dost Ukrayna halkına taziyelerimi yineliyor. Açıklamaları için sözü Sayın Devlet Başkanı'na veriyorum. Çok teşekkür ediyorum. Sayın Cumhurbaşkanı, Sayın Basın Mensupları, Değerli Ekipler, Merhaba Medya. Bugün Türkiye'deyiz. ve bugün Her zamanki gibi gibi. Besida Sayın Cumhurbaşkanı Erdoğan ile her zaman olduğu gibi çok verimli ve kapsamlı bir görüşme gerçekleştirdik. Ukrayna olarak aramızdaki devletlerimiz arasındaki güvene çok değer veriyoruz. Ve özellikle Türkiye'nin Ukrayna'ya bu kadar önem vermesi bizim için çok önemli. Bu yılda ilk görüşmemiz değil. Zaten biliyorsunuz. Sayın Cumhurbaşkanı bunun için de ayrıca size teşekkür etmek istiyoruz. Türkiye'nin devletimize ve halkımıza karşı yürütülen Rus savaşına ilişkin ilkeli tutumu Ukrayna için çok önemlidir. E, İşbirliğimiz için teşekkür etmek istiyorum. Bu, bu gerçekten var. Hayatlarımızı, kurumumuza yardımcı olan işbirliği için ve Türkiye'nin bu trajedi, bu Rus e, saldırganlığının tüm kilit unsurlarına yönelik net duruşu için teşekkür ediyorum. E, Türkiye'nin Ukrayna'nın bağımsızlığını, egemenliğini e, desteklediği için teşekkür etmek istiyorum. Bizim egemenliğimiz, Sibir, e, sivillerimizin, e, askerlerimizin, yani, sıradan insanlarımızın yani hayatlarını savunan herkesin bir mücadelesidir. Bu bir meşhur müdafa hakkıdır. Dün bu gece aslında dünya annesi, e, yeniden Rus saldırganlığının bu, bu savaşın Mistad ne getirdiğini gördü. Şehirlerimize yeni bir Rus saldırısı yapıldı ve Rus ihaları ile füzeleri sıradan konuştuk konut doğrudan meşti, isabet etti. Sadece Ternopil, bir şehrimiz olan Ternopil'de bu Rus saldırısı nedeniyle da 20'den daha. fazla kişi bili hayatını bili bili kaybetti. Evlerinde bulunan huzur içinde uyuyan insanlar şu an itibariyle 25 kişinin öldüğü biliniyor. Bunların arasında iki çocuk var. Tüm ailelere başsağlığı diliyorum ve Cumhurbaşkanı başsağlığı dile getirdiğiniz için de ayrıca teşekkür etmek istiyorum. Kurtarma çalışmaları hala devam zaman, ediyor maalesef. E enkaz altında insanların, insanların olabileceği biliniyor. Kurtarma ekipleri mümkün olan her şeyi yapmaya çalışıyorlar. Ayrıca Harki ve diğer şeylere ve erişim yerlerine de saldırılar yapıldı. yapıldı. Sadece bu bugün Kürüz saldırısında toplam 48 ve e, 476 saldırı e, amaçlı İHA kullanıldı. Bu savaş bu kadar kanlı. Ukrayna olarak bu saldırılara karşı sürekli savunma yapmak zorundayız. Hava Ракети для протиповітряної оборони це виклик, це не просто, але ми все для цього робимо. Необхідно зброю та для наших захисників нема, необхідне обладнання і бойову авіацію, Це дійсно виклик. sağlamak için elimizden geleni yapıyoruz. Ya bu kolay değil. değildir. bu bir meydan okumadır Ukrayna ve bu hazırladık. her gün yapılan bir çalışmadır. Also. Ve Ukrayna'ya yardım eden work herkese minnettarım. Türkiye'de birlikte yürüttüğümüz tüm çalışmalar için de teşekkür, teşekkür etmek istiyorum. Bugün Sayın Cumhurbaşkanı ile sorma alanındaki iş birliğimizin geleceğinin de ele aldık. Ortak üretim projeleri ve hayatı daha etkili şekilde kurmak için koordinasyon. Ekiplerimiz bugün mutabık kaldı. Bunlar üzerinde çalışacaklar. Situacii, Sonuçları bekliyoruz. Elbette te, diplomatik alandaki durumu da detaylı şekilde görüştük. Şu anda pek çok süreç hızlandı ve canlandı ve bu faaliyetlerin mir, adil mir, bir barışa ve güvenliğin garanti altına alınmasına yönlendirilmesi için çaba gösteriyoruz. Eh, savaş buna ermelidir pominel ve barışın alternatifi yoktur. Ancak Rusya savaş ve insan öldürmenin hiçbir binagoludu. şekilde ödüllendirilmeyeceğini anlamalıdır. Ayrıca Rusya'nın Ukrayna'ya da bölgemizdeki veya komşu bölgelerdeki herhangi bir ülkeye ukraine, karşı orta. benzer bir savaşı yeniden başlatma mi, imkanı da kalmamalıdır. Mi, Türkiye ile bu konuda aynı görüşü paylaşıyoruz. Barış ve garanti, güvenlik garanti altına alınmalıdır. Bu e, güvenlik garantileri çok önemlidir. Tüm ortaklarımızla yakın koordinasyona ve çalışmaya ve devam edeceğiz. Türkiye'nin desteği için minnettarım. Bir kez daha Sayın Cumhurbaşkanı Erdoğan'a teşekkür etmek istiyorum. Türk diplomasisinin gücüne ve Moskova'da anlaşılabilir olmasına güveniyoruz. Türkiye'nin Gönüllü Ağ burada... Koalisyonu'na Aa. Morsku, özellikle askeri denizcilik e, bileşenler aktif katılımı e, da çok e, önemlidir. Y, Karadeniz'deki güvenin önemini herkes anlıyor ve bu güvenlik yalnızca Türkiye ile birlikte garanti alın, obninlik altına obninlik, alınabilir. E, Esir e, değişimlerini e, edomlu, yeniden başlatmak için de çok çaba gösteriyoruz. Ukrayna asker Rusya tarafından alıkonulan Ukraynalı sivillerin özellikle Kırım Tatar siyasi ve Zvisno mi dönmesi için, için. elbette kaçırılan Ukrayna geri dönmesi için de çalışıyoruz. Bizim praçyob, ilgili e, çalışıyor. E, platformlar e, çalışıyor. E, Türkiye'de de bu e, çalışmalar e, için oluşturduğumuz platformlar var. İnsanlarımızı geri döndürmek için şu anda bu konu üzerinde çalışıyoruz. Yıl sonuna kadar esir değişimlerini yeniden başlatmayı ve, ve önemli, önemli sayıda, sayıda eseri geri getirmiyor Türkiye bu konuda çok büyük bir destek veriyor ve bunu gerçekten takdir ediyorum. Sayın Cumhurbaşkanı size teşekkür etmek istiyorum. Hem bu görüşmeler hem de bu görüşmelerin sonucu için İstanbul süreci kapsamında yapılan müzakereler özellikle 2000 küsür askerimiz geri döndü ya da geri dönme yolunda ilgili kararlar alındı. Tabi bu diplomatik çabalarımızı hızlandırmamız lazım. Sayın Cumhurbaşkanı teşekkür ediyorum. Thank you. Thank you. Bitti bitti.